Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Ahmet Rüçhan Karaca. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bahsetmek istediğim konu öncelikle çaresizlik psikolojisi nedir? Arkasından ise hani sen sus, el alem seni anlatsın nasıl bir tabirdir? Bundan bahsetmek istiyorum. Şöyle bir girizgah düşündüm. Ee, bir gün kedinin birisi Bilge Fare'ye sormuş. Demiş ki, Bilge Fare, ben neyim? Bilge Fare cevap vermiş. Sen bir faresin. Bir gece fareler toplanıp o kediyi yemişler. O yüzden sen sus, el alem seni anlatsın psikolojisini bir kenara bırakalım. Çünkü hiçbir zaman insanlar seni hak ettiğin yerde görmeyecekler. Daima hak ettiğin yerin altında, onların görmek istediği yerde görecekler. Bu yüzden sen ne olmak istediğine, ne yapmak istediğine, nelere ilgi duygu, duyduğuna karar vermelisin. Arkasından e, o an, o alanda kendini geliştirmelisin. Mesela ben binalara ilgi duyuyorsam o alanda, sağlık alanına ilgi duyuyorsam sağlık alanında kendimi geliştirmeliyim. Yani her zaman da şunu unutmayın, hedefinize yönelik, yani hedefin ne? Sağlık alanı. Ben mesela şu an lise okuyan bir öğrenciyim. Veya atıyorum ortaokuldayım, lisedeyim ama yani sağlık alanında bir meslek sahibi olmak istiyorum ileride. Günlük kendinize bir vakit ayırın veya haftalık da olabilir. Bir vakit ayırın. O vakit içerisinde yani kendi olmak, ileride yapmak istediğiniz mesleğe dair ufak araştırmalar yapın. Hem bu sizin kendinize olan inancınızı arttıracaktır, hem de güven seviyeniz daha da yükselecektir. Dönersek konumuza, hiçbir zaman insanlar sizi hak ettiğiniz yerde görmeyecek. Daima hak ettiğiniz yerin altında görecek. O yüzden yani başkaları seni kalıba sokmadan sen kendi ne yapmak istediğine, ne olmak istediğine karar ver ve o yönde kendini geliştirmeye başla. İnsanın kapasitesi yoktur. İnsanın kapasitesi, yani hani diyorlar ya, insan beyninin yüzde beşini kullanır. Einstein yüzde yedisini, yüzde sekizini kullanıyormuş vesaire. Ya bırakın bu hurafeleri ya. Ya insan beyninin sınırı yoktur. Emin olabilirsiniz. Yani ben bugün bunu diyebilmem için beynin yüzde yüz kullanan birisini görmüş olmam lazım. Yani bir çaydanlıkta yirmi demlik yirmi bardaklık çay olduğunu düşünün. Ben bir bardak içtikten sonra geriye on dokuz bardak kaldı diyebilirim. Ama bir bardakta, bir çaydanlıkta yirmi bardak çay olduğunu bilmiyorsam ben bu konu hakkında yorum yapamam. Ya bu yüzden e, ve bunu yaparken öncelikle kendinize, e, kendinize saygı duymakla başlayın. Her şeyden önce kendinize saygı duyun. Ya ben kendime zaten saygı duyuyorum. Ya kendisine saygısız insan mı olur deme. Bugüne kadar kendine verdiğin kaç tane söz tuttun? Yarın sabah altıda kalkacağım deyip de kaç defa altıda kalktın? Bundan sonra spor yapacağım deyip de düzenli bir şekilde spor yaptın mı?
Yani insan kendine verdiği sözleri tutmakta genelde başarısız olur. Bunun sebebi ise yani insan kendine verdiği sözü tutmadığı zaman hesap vereceği kimse yoktur. O yüzden yani insanlar aslında en büyük saygısızlığı bu şekilde kendilerini yaparlar. Bırakın bu yüzden tamamen odaklanın, işinize odaklanın, kendinize odaklanın, yapacağınız işe odaklanın ve yapmaya başlayın. Hiçbir şey için geç değil. Oturun, karar verin ve başlayın. İkinci anlatacağım şey ise çaresizlik psikolojisi. Bugün size desem ki bir ahşap bir ev yapın. Bana buraya bir ahşap bir ev yapın. Yani imkanlarını da versem. Yani çoğunuz dersiniz ki bir marangozdan yardım alalım, bir şeyler yapalım vesaire. Ama sizi bugün ıssız bir adaya bıraksam, barınmak bir ihtiyaç. Hepimiz barınmamız lazım. E barınmak için ne yapacağız? Bir ev yapmamız lazım. E o zaman belki bir marangoz ustasından çok daha güzel evler yapabilirsiniz. E bunun sebebi ise o an çaresizlik psikolojisi etkinleşiyor insan zihninde. Ve insan çaresiz olduğunu düşünmeye başlıyor. Orada alıyor oradaki palmiyeleri, oradaki palmiyelerden kendine testere yapıyor. Orada bir ağacın özünü yapıyor. O özünden yapışkan yapıyor. Bir şekilde kendine bir ev yapıyor. Neden? Yani normalde insanın aklının ucundan gelmeyecek şeyler insana çaresizken. Yani, yani siz bazen yalan söylemek zorunda kalabilir insan. Yani bu bir çaresizlik psikolojisidir. O an öyle bir yalan söylersin ki kendi söylediğin yalana dönüp ağzın açık bakarsın yani. Çünkü çaresizlik psikolojin etkinleşmiştir. İnsan her zaman çaresiz olmalı. Yani her zaman çaresiz, çaresiz olduğunu düşünmelisin. Çünkü yani dünyayı daha iyi yapmak, her zaman dünyayı daha iyi yapmak bizim elimizde. Kendimize inanıp, kendimize güvenip dünyayı daha iyi bir yer haline getirmeliyiz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım sizin de yani bu konu size faydalı olmuştur. Yani nasıl desem, ev hikayesi, kedi hikayesi. Yani geliştirin. Kendinizi daha da geliştirin. Bir insanın seni tanımlamasına bakma. Sen kendin ne olduğunu düşünüyorsun. Sen kendin nesin? Buna bir karar ver ve başla. Bugünlük bu kadar da anlatacaklarım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmazsanız, beni desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize çok teşekkürler. Herkese iyi günler sevgili arkadaşlarım. Görüşürüz.